Tamam yeter.
Bir tane daha bonus.
Yeter canım. <gasps> Kırmızısından koydu bir de. Onun hepsini nasıl ağzımıza atacağız?
Atacağız bir şekilde, yapacak bir şey yok.
Beş. Hmm.
Beş mi? Hocam bitirdin. Rüzgar esiyor, rüzgar esiyor. Cips işi bile bu kadar hantal olan bir insan daha hayatımda tanımadım ya. Hocam altıyı yedim.
Hayır beş.
Telefon kapanmış. Abi bir dakika. Attım. Dört. Altı mı ya?
Ya yuh ya. <laughs>
Abi ben yiyeceğim. üç, dört, beş, altı. Allah. Dört tane kaldı. Dörtten büyük atmayayım. Allah'ım ne olur sen.
Susadım. Heyecan çık ha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah.
Yat aşağı aşkım.
Ya.
<laughs>
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Hepsini mi yemem lazım? O kadar çok koymuşsun ki cips kırıldı.
Sandviç gibi düşün.
Ya canım nasıl yiyeyim bunu?
Afiyet olsun.
Aa, düştü. Ben yiyemem.
Hayır düşmedi düşmedi, aç ağzını.
Ya.
<laughs> Tek atsana oğlum, yanacaksın şimdi. Şey burada bir tane yarım kaldı da. <laughs> Hadi onu ben yiyeyim.
Bir şey değil mi? Güzel. Güzel oluyor.
Ah, acıymış.
Bir dakika sonradan gel.
<laughs>